Şengör evinde büyümek ya da işte bazıları demiş ki Celal Şengör'le yaşamak işte. Tabii ki anneni de bilmiyoruz. Çok ben son yayınımızda dedim zaten hani e, Oya ablayla birlikte yapalım yayın falan, ikna edersen çıkarsa yaparsın dedi.
Hı hı.
E, ikisininle birlikte nasıl bir şeydi Şengör evinde büyümek, nasıl onlarla yaşamak?
Buna değineyim. Bu keyifli. Bir kere şöyle başlayayım. Ben büyüdüğüm ev ortamını ve büyüdüğüm çevreyi ne Türkiye'de ne de yurt dışında yaşadığım yerler. Yurt dışında kabaca ben bahsedeyim. Bir sene ben Münih'te yaşadım kaba, ya, aşağı yukarı sekiz dokuz ay. Ondan sonra on sene İsviçre'de yaşadım. Bir sene de Paris'te yaşadım. Bu yerler dahil olmak üzere hiçbir yerde görmediğim bir ortamda büyüdüm ben. Yani çok rahat mukayese dahi edemiyordum. Annemle babamla başlayayım bu örneğe. Annem daha se- ailenin sessiz sakin olanı haliyle, yoksa yani babam gibi çok daha eksplosif, eksplosif bir şekilde konuşan, hayatı yaşayan birini dengelemesi mümkün olmazdı. Bu dengenin çok güzel görüldüğü bir aile ortamı vardı. Ve çekirdek aile ortamının hem bazı açılardan çok güzel bir şekilde oldu. İşte bir araya gelmek, aile problemlerini beraber tartışabilmek, ailece bir şeyler yapabilmek gibi. Ama aynı zamanda da hiç aileye benzemeyen özelliklerin de olması gibi. Yani ben bazen annemle babama arkadaşlarımdan bahsederken daha çok ev arkadaşlarım gibiler diyordum. Çünkü ben küçüklüğümden beri hiçbir zaman sen küçüksün, boş ver davranışıyla karşılaşmadım. Bir sürü şey benim çok küçüklüğümden itibaren benimle konuşulabiliyordu. Okullarımı ortaokul biten, bittikten sonra kendim karar verdim. Yani ben liseye giderken hangi okula gitmek istediğim, tabii sınavlara girip orada aldığımız <laughs> puanlar da etkiledi ama onun dışarısında ben şanslı olarak istediğim okula gidebildim. Ve üniversitede de ben, annem mesela benim çok Amerika'da okuma iste, okumamı istedi. Babam çok karışmıyordu. Nerede okursan oku diyordu. Sadece iyi oku diyordu. Ben kendim dedim ki ben Avrupa'da okumak istiyorum. Annem çok uğraştı Amerika'da okuyabilmem için. Maalesef onun istedikleri hiç olmadı ve ben hiçbir zaman da istemedim burada okumayı. Avrupa'da okumanın büyük keyfini gördüm. Yani bir diğer yandan Şengör evinde büyümek, küçükken bu on on beş bin sayısındaydı da kırk bin kitabın arasında büyümek demek.
Hı hı.
İstediğin kitabı bir okulda ders olduğu zaman internette bulmak yerine kütüphaneye gidip oradan çekip ertesi gün okula götürebilmek demek. Veya canın istediği zaman gecenin üçünde kalkıp o istediğin kitabı bulup okuyabilmek demek.
Hmm.
Çoğunluk.
Wow.
Bu tabii büyük bir keyif oldu ve aynı zamanda Şengör Kitap Evi'nin bir güzelliği de hiç kitap okumadan da bayağı okumuş gibi büyümek mümkün olabilirdi. Ben dediğim gibi insanlarla konuşmayı çok seviyorum.
Hmm.
İnsanlardan bir şey öğrenmeyi seviyorum. İnsanların hatalarından öğrenmeyi de çok seviyorum. Kendi hatalarından değil sadece de insanların hatalarını görmek benim çok ilgimi çeken bir şey ve ben Yeni doğmuş bebekten itibaren ölecek yaştaki yaşlıya kadar herkesten bolca şey öğrenilebileceği kanaatindeyim. Yani bunun mesleği, yaşı bence hiç yok.
Hı hı.
Ve ilginç bir şekilde bu, bu, bu özelliği kullanabilmek benim açımdan çok güzel oldu. Ben yani dünya çapında bilim adamları tanıyabildim. Hava kuvvetleriyle içli dışlı olabildim. Babamın beni onun içine sokmasıyla beraber ve benim şahane arkadaşlarım oldu oradan ve oradan öğrendiğim şeyleri size anlatmam için yepyeni bir program yapmak lazım. Bunun iki üç saat sürmesi lazım. En az. Onun dışında bunun söylemeden geçemeyeceğim. Şengör evi o kadar ilginç bir yer ki benim için. Bizim yani kağıt üzerinde bakıldığı zaman resmi olarak şoförümüz olan ama aslında ailenin vazgeçilmez bir parçası olan benim Şirin Baba diye hitap ettiğim, evet, benim küçüklüğümden beri Şirin Baba diye hitap ettiğim bir aile ferdimiz var.
Hı hı. Cevdet abi değil mi? <chuckles>
Bu insan aşırı derecede ilginç biri. Yani örnek olarak bunu vereyim, biraz daha iyi anlayacaksınız.
Hı hı.
Şirin Baba, Cevdet Mutlu, aynı zamanda bununla gazeteye de çıktı zamanında ama beş dil bilir. Türkçe, Sırpça, Bulgarca, Makedonca ve Rusça. Ve bu dillerden en azından Bulgarca ve Rusçayı aksansız ve hatasız konuştuğunu biliyorum. Çünkü gittiği yerlerde turist muamelesi görmüyor.
Hı hı.
Ben bu dilleri bilmiyorum maalesef. Ama böyle bir ortamda ve aynı zamanda biz Amerika'dayken babam Caltech'te bir sene misafir öğretim üyeliği yaptı. O sırada yazın gittik biz hep beraber ailece ve Şirin Baba da geldi bizimle.
Hı hı.
Üç ay içerisinde bu adam ah, kaç yaşındaydı o sırada? Yani kırk beş kırk altı yaşından sonra İngilizceyi iletişim kurabilecek hale getirdi. Yani altıncı dilini de
Wow.
benim bugün arkadaşlarım geldiği zaman ben Şirin Baba'dan rica edebiliyorum. Onları karşılayıp, Türkçe bilmeyen arkadaşlarım yani yurt dışından beni ziyarete geldiklerinde onları çok rahat karşılayıp muhabbet edip istedikleri yerlere veya eve getirebiliyor. Ve bu adam sadece dil bilmekle kalmıyor. Ben yani ben okula çoğunlukla servise gidip geliyordum ama beni almaya geldiği zaman veya bir yerlere seyahate çıktığımız zaman veya İstanbul'un içerisinde gezdiğimiz zaman çok ciddi derecede tarih bilgisine sahip olduğu için aynen.
Şu değil mi? Soldaki.
Evet, çok ciddi
Ben de telefonla konuşmuştum kendisiyle buradan.
bir tarih bilgisine sahip olduğu için ben İstanbul sokaklarında dolaşırken Bizans öncesi, daha doğrusu Roma öncesi diyelim onu.
Ee,
Bizans terimi de bence biraz hatalı. Neyse yani Roma öncesi İstanbul tarihi, Roma zamanı İstanbul tarihi, Osmanlı zamanı İstanbul tarihini çok ciddi derecede konuşup işte Milyon Taşı olsun, Hipodromu olsun, eski halleri olsun, ondan sonra Theodosius surları olsun, Theodosius limanı olsun, Boğaz'ın açılmasının jeolojisi olsun, bununla beraber olan efsaneler, Nur, Nuh Tufanı efsanenin kaynağı olduğunu düşünülen olaylardan bir tane, bir sürü aklınıza gelebilecek İbadullah konuş, konuyu Yani sabahları, akşamları, gün içerisinde arabada giderken konuşabileceğim biriydi. Bununla da beraber kalmayıp inanılmaz derecede iyi spor bilen ve benim spor meramı geliştiren bir kişiydi. Yani Şengör evinde büyümek, inanılmaz değişik şeylere ekspoze olabilmek, bunları çok huzurlu bir ortam içerisinde bulabilmek ve bunların çok de güzel bir şekilde değer biçildiği ve herkesin özgürce merak ettiği şeylerin peşinden gidebildiği bir ev ortamı. Yani herkes istediğini çok rahat bir şekilde yapıyor. Bizi, bizde yani ben bir baba çekincesiyle biraz büyüdüm ama yani bir baba korkusuyla büyümedim. Onun çekincesi neydi? Yani küçükken evet bazı şeyleri daha kendisini ifade, daha sert bir şekilde ifade eden birini gördüğü zaman küçük daha az sert ifade edene daha yakın olabiliyor.
Hı. Tabii.
Ama bu çok çabuk bir şekilde ortadan kayboluyor onları fark etmeye başladığın zaman. Ve bunun da ben mesela her konuyu babamla konuşmam, her konuyu annemle de konuşmam.
Hı hı.
Babamla konuştuğum konular var, annemle konuştuğum konular var.
Evet.
Ama bu çok büyük bir rahatlık içerisinde oluyor. Yani bu onların ilgi duyduğu konular, karakterlerinden kaynaklanan farklılıklardan oluşuyor.
Hı hı.
Şengör büyüme gör.
Peki şeyi sorayım. Ee, yani sadece annem baban değil, demek ki o evin geleni gideni ve işte Cevdet abi gibi, e, orada olanlar da çok önemli.
Evet.
Çok güzel, e, söyledin. Burada benim daha önce bilim insanı olan arkadaşlarımızla da hep konuştuğumuz özgürlük ortamı. Yani hep anne babalarından, yani bir bilim insanı, hani formülü yok bunun, tarifi yok ama çok önemli, olmazsa olmazını gördüğümüz bir şey, ortak şeylerden biri. Hani fikirlerde özgür bırakmak, i-, şey, e, küçük görülmemek, yaşına göre arkadaş yerine konup eşiti görülüp tartışabilmek, konuşmak, bunlar benim de çocukluğumda olan şeyler. Şimdi sen anlattıkça da, e, özdeşim kuruyorum. Ama şeyi soracağım, e, tırnak içinde bir şımarıklık ya da yani bilginin bol olması ya da imkanların bol olması yüzünden hiç böyle bir şey olduğunu hissettin mi ve, e, askeriye ile bağlantın bunu değiştirdi mi?
Şımarıklığı uzun zaman fark etmedim diyeyim. Kesinlikle çok vardı.
Hmm.
Ben de. Ben kendi özelimden bahsediyorum. Yani ben e, şımarık büyüdüm mü? Bir açıdan evet. Yani şımarıklıktan burada kastettiğim her istediğime istediğim zaman ulaşabileceğim ve her istediğimi istediğim zaman yapabileceğim bir nasıl alışkanlıkla büyüdüm diyeyim.
Hı hı.
Bu alışkanlık ama hani her zaman istediğimi istediğim yerden satın alırım, istediğim gibi istediğimle konuşurum değil de bir şeyi kafayı takarsam, onun peşinden gidersem ona ulaşabilirim.
Hmm.
Şımarıklığıydı. Ve bir açıdan da evet, yani birçok bilgiye ulaşmak benim için çok kolay oldu ve ben bilgiye ulaşmanın aslında zorluğunu ve kıymetini uzun zaman idrak edemedim. İnsanlara ulaşmanın kıymetini uzun zaman idrak edemedim. Askeriyeye girmek, ya ben asker olmadım ama askerlerin içerisinde çok vakit geçirdim. Nasıl vakit geçirdiğime girmeyeceğim ama onlardan çok şey öğrendim.
Ve onlar benim ayaklarımı tekrar yeryüzüne geri gelip yere basmamı çok sağladı.
Hmm.
O çok iyi oldu ama bunu ha, zart zurtla öğrenmedim ben.